Diğer TikToker'dan farkınız kalmadı imajı olduğu için insanlardan onları yan yana beraber koyabiliyorlar. Şimdi ben bunu düşünüyorum. Diyorum ki tamam okey. Ben de o zaman normal TikToker gözüyle bakıyorum. Çünkü ben orada bir Twitch yayınları yapıyorum. Ve insanlar bana işte dublaj baba aç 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 izleyelim. Ve şu buradaki 5600 kişi, örnek veriyorum. Orada biz o gün 1400 kişi falandık. Yani Twitch'te 1400 kişiydik. Benim için gayet güzel ve yeterli bir sayıydı. Çünkü gerçekten ailem dediğim insanlarla beraberdim. Fakat içerisinde gene çürük yumurtalar varmış ve niyeti kötü olan insanlar. Bununla beraber şöyle, şimdi ben Ceren'e karşı kötü bir hitapta bulunmadım video içerisinde. Ya da Cemre'yi kötüleyecek bir şey söylemedim. İkisinin olduğu o video kısmına ben çıkıp da şey yapmadım. Nasıl diyeyim size? Böyle absürt bir tepki vermedim. Anladınız mı? Absürt bir tepki vermedim. Ha, bir diğer konu var. İşte bu kısmı çok seviyorum. Ben kimsenin özgürlüğünü, kimsenin maddi manevi bir zarar vermediğim süreçte kimse bana benim ne yaptığımı sorgulayamaz. Kimse beni yönetemez. Bizi biz yapan da bu aslında. Çünkü biz kimsenin özgürlük hakkını kısıtlamıyoruz. Biz kimseye zarar dahi vermiyoruz. Ben yayın açmışım. Yayında konuşuyoruz. Eğlence kokari kikiri ölüyorum ya. Var ya, o kadar eğlenceli bir yayın ki anlatamam size. Olayı büyütmüyorum. Ben dün gece mükemmel bir linç yedim. Ama bu linç gerçekten sonra birazcık kendi içimizde KJFC ile konuştuk falan böyle. Ve dedi ki abi çok saçma dedik. Ve şimdi ben böyle bir canlı yayın açmasaydım ne olacaktı biliyor musunuz? Aa, Kürşat suçlu ya. <laughs> Canlı yayın bile açmadı falan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın benim alnım ak. Benim yanlış yaptığım bir şey yok. Bana bazıları dedi ki yok Ceren'e yanlış yaptın. Bu da böyle olmamalıydı. Yok işte Cemre yanlış. Arkadaşlar ben yanlış bir şey yapmadım. Kimsenin karakterini küçümseyecek, kimsenin kariyerine zarar verecek bir hitapta, bir cümlede, bir şeyde bulunmadım. Bunun için attığınız sadece linçle kalırsınız. Çünkü sadece klavye başında bununla ibaretsiniz. Anladınız mı? Ben gerçekten hata yapmış olsaydım zaten hiç sıkıntı olmazdı. Siz tamamen, ben de derdim ki arkadaşlar ben bir bok yedim. Hepinizden özür diliyorum. Ve bunun için hepinizden özür diliyorum. Aynı linci cellata attılar diyen bir tayfa var bir de. Evet bak şimdi dur. Dur dur. Bak şimdi anlatıyorum. Aynı linci cellata attı diyen bir tayfa da var.
Şimdi Cellat'ın yediği linçle benim yediğim linç aynı değil. Neden? Şimdi Cellat o video içerisinde Cellat neden linç yedi? İki eski sevgilisini yan yana gösterdiği için. Yanlış mı hatırlıyorum? Doğru. Peki benim böyle bir durumum söz konusu mu? Hayır. Birisi benim kız kardeşim dediğim insan, birisi benim zamanımda sevgilim olan insan. Şimdi size şunu soruyorum. Bu kötü bir şey mi? Hayır. Bu iki insan zamanında canlı yayın açtılar. Evet. Ben Ceren'le buluştuğum zaman Cemre yanıma geldi mi? Evet. Şimdi size bir şey soruyorum. Gerçekten ben mi suçluyum burada? Hayır. Bence siz Cellat'ın üstündeki linci kaldırmak için bana linç atıyorsunuz. Ama bu yaptığınız gerçekten yanlış. Çünkü bakın doğru duvar yıkılmıyor. Anladınız mı? Doğru duvar yıkılmıyor. Sıkıntı yok. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Bu dediğimde de bu dediğimi Cellat yanlış anlamasın. Bu kesinlikle hani böyle yanlış anlaşılacak bir cümle kullanmak istemiyorum çünkü. Cellat bir yayınında diyor ki işte Juanlar diyor senden prim kasmaya mı çalışıyor gibisinden bir hitap dönüyor orada. Hani Cemcel üzerinden böyle bir muhabbet dönüyor işte Cemcel'i kullanacaklar mı kullanıyorlar mı gibisinden. Ben yaklaşık yalan olmasın Cemre ile uzun bir zamandır TikTok videosu atmıyorum. Çünkü Cemre ile çok güzel bir tane video hazırlıyorum. Bundan dolayı da hani Cemre'yi sürekli kullandığımı kimse söyleyemez. Cemre'yi hiçbir yerde kullanmıyorum. Bununla beraber Instagram'da storylerde yan yana geliyorum. Canlı yayınlarda yan yana geliyorum. Cellat'ı sürekli olarak ağzıma alan bir insan değilim. Sürekli cellat, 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 cellat diyen bir insan değilim. Bunun için hiçbir Juan üyesinin de aynısını yaptığını düşünmüyorum. Hiçbir şekilde biz çıkıp da işte böyle böyle biz bunu kullanmadık. Biz gerçekten böyle bir niyetimiz hiçbir zaman da olmadı. Hiçbir zaman Cemcel tayfasını kendimize çekmek için de hiçbir şey yapmadık. Yapmam da çünkü